Gençler, tekrar merhaba. Rap'in çıkış yeri ve nedenleri üzerinde daha önceki bir videomda durmuştum. Kısaca hatırlatmalıyım ki söyleyeceklerim daha iyi anlaşılsın. Rap müziğin kökleri 1970'li yıllara kadar uzanır diyeceğim ama demiyorum. Çünkü bu sadece bazılarının ortaya koyduğu bir tez. Ben buna katılmıyorum. Çünkü bu tezin içinde Afrika halklarının sömürülmesi, ezilmişliği filan yok. O nedenle kimilerinin iddia ettiği gibi kökleri Afrika Amerikan kültürüne dayanmaz. Doğrudan doğruya 150 yıl boyunca Batılılar tarafından sömürülen, aşağılanan, ezilen Afrika'ya ve Afrikalılara dayanır. Nitekim rap'in açılımı da bunu doğrulamaktadır. Açılımlarından biri ritim ve şiir demek olan Rhythm and Poem olsa da diğeri ritmik Afrika şiiri anlamına gelen Rhythmic African Poetry'dir ki doğrusu budur. Ve dikkat ederseniz ikisi de şiirden söz etmektedir. Bu da rapte müzikten önce sözün geldiğini ortaya koymaktadır. İşte bu müzikal diyebileceğimiz şiir türü özellikle Afrika kökenli insanların yaşadığı Amerika'nın kenar mahallelerinde, bir diğer deyişle gettolarında kendini yeniden var etmiştir. İlk yıllarında özellikle siyahi azınlıkların, yani ırkçılığa, sömürülmeye, ezilmeye maruz kalan zencilerin sesini dünyaya duyurmayı amaçlarken giderek amacından uzaklaşmış, popülerleşmiş, yani ticarileşerek yozlaşmış, dejenere olmuş, bozulmuş, deyim yerindeyse aslına, kökenine, davasına ihanet etmiştir. Elbette istisnaları da çok görülmüştür, görülmeye de devam edilmektedir ama ne yazık ki büyük çoğunluğu bundan kurtulamamıştır. Bizde aynı şekilde seyretmiş, yani popülerliğe evrilmiş, hatta çığırından çıkmış ve maalesef zamanla bir eğlence, yine deyim yerindeyse bir dans müziği haline gelmiştir. Şimdi geliyorum asıl söylemek istediğime. Gençler, Pop rap diyebileceğimiz eğlendirmeye, dans ettirmeye dayalı parçalar sadece eğlendirir ve dans ettirir. İnsanın birkaç dakikasını hoşça geçirmesine yararken, hakiki rap demek olan protest rap, ruhta iz bırakır, insana enerji pompalar, mücadele azmini biler, irademizi güçlendirir. Öyleyse derim ki her zaman protest rap dinlemeli hiç kuşkusuz. Ama bir şartla, sözlerine de kulak vererek elbette. Değilse o sözler ve o sözleri yazanlar resmen güme gitmiş olurlar. Ayrıca da size dans ettiren parçanın sözleri belki de protest, yani ezilen, sömürülen, dışlanan acılar içinde yaşayan insanların haklarını savunan, her türlü eşitsizliğe, adaletsizliğe karşı çıkan sözlerdir ama farkında olmadığınız için aynı sözlerle eğlenmiş, dans etmiş olursunuz. Bu ne büyük bir çelişki ve gülünçlük olur, düşünebiliyor musunuz? Evet, kim bilir belki de acılarla dolu sözleri dinlerken bile rap yapıyorsunuz. Ne gibi? Tıpkı 15'liler türküsünde olduğu gibi. İçinizde bilenler vardır elbette. Bu türkü Çanakkale Savaşları'nda şehit düşen Hicri 1315 doğumlu. Bugünkü takvimimizle 1899 doğumlu, yani o günlerde 15 yaşında olan gençler için yakılmıştır ama ne yazık ki günümüzde çifte telli oynamak için çalınıp söylenen bir türkü haline gelmiştir. O nedenle diyorum ki sizler de aynı hatayı yaparak ezilen insanların acılarıyla dans edip eğlenmeyin lütfen. Bu işi mümkün mertebe bilinçli yapalım. Tekrar görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.